Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte küçük su bardağı bölümü çekeceğim. Küçük su bardağı bölümü, yani bardağımız bu şekilde. İçine su doldurup içiyorlar bunu küçükler. Hemen karakterleri tanıtayım. Baba bu, bu baba. Adı Ömer. Bu anne.
Bu anne.
Bu anne. Adını neydi adı? Şey. Hmm, ay neydi ya? Hah. Bahar. Ay ne Bahar'ı? Arkadaşlar bunun adı da bunun adı da arkadaşlar Ebru. Çok tatlı bir Ebru. Geçsin yerine. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın bu arada. Öptüm. Bu arada iki video gelecek bugün ha.
Evet.
Abi Emirhan. Böyle bir şey. Çok güzel. Abone olmayı unutmayın. Like atın arkadaşlar. Bir like istiyoruz ya da on like lütfen. Bir de bizi yirmi, yirmi abone yapmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar bu genel karakter olarak oynamayacak çok fazla. Ama yine de küçük kardeş denebilir. Onların arkadaşları. Ama yine de siz küçük kardeş olarak sayabilirsiniz. Bilmiyorum. Şimdi bu küçük kardeşim olsun yoksa şey mi olsun? Arkadaşlar şaka yaptım. Hem arkadaşlar hem de başka bölümlerde küçük kardeşler olacak. Ama hangi bölümlerde olacak bilmiyorum. Adı, adı, arkadaşlar bunun adı da arkadaşlar bunun adı da Ferhat. Nedense buldum adını böyle. Ve Ferhat bunun adı. Çok tatlış bir erkek, uykucu ama genellikle çok uyuyor. Ya arkadaşlar ona bakmayın ya. Arkadaşlar genellikle uyuyor yani. <laughs> Videomuzu deneyelim. Arkadaşlar bunun adı Ece. Çok tatlı bir kız. Yani abla. Arkadaşlar bunun adı da Bilge. Arkadaşlar yanlış bir şey söylemişim. Benim adım Yusuf. Benim adım Efe. Muhammed Efe Ara. Bu karakterin adı Ayaz. Ayşe Mece. Elif Bilgesu. Arkadaşlar bu, bu videoda karakterlerin tanıtımı oldu. Yani bunun adı da arkadaşlar Bolix Ike. Bolix Ike. Böyle bir de araba olacak. Babaların arabaları. O zaman bu videomuza bu kadar sonuna ben misin ben Aga bu e, şeyleri tanıtım. Karakterleri tanıtım. Bye bye.